Türk tarihi açısından büyük önem taşıyan günlerin başında gelen Çanakkale Zaferi'nin türküsü bir mektuptan esinlenerek yazılmıştır. Mektubun sahibi ise Çanakkale Şanlı Tarihine Bir Bakış adlı kitabın yazarı Emrullah Nutku'nun kardeşi Seyfullah'tır. Seyfullah bin dokuz yüz üç yılında doğmuştur. Savaştan önceki dönemde Çanakkale Sultanisi adı verilen o dönemdeki lisenin birinci sınıf öğrencisidir. Seyfullah'ın mektubunun üzerinde on dokuz Eylül bin dokuz yüz on dört tarihi görülmektedir. Seyfullah bu mektubu Çanakkale'den annesine yazmıştır. Seyfullah'ın annesine yazdığı mektup. Sevgili anneciğim, iki yıldır ayrı yaşadığımız bu hayat artık bitiyor. Sana ve aileme kavuşacağım için çok mutluyum. Okulumuz artık hastane olacağı için bizi İstanbul'daki okullara göndereceklermiş. Öğretmenlerimizin büyük kısmı da askere gidiyor. Üst dönemlerdeki ağabeylerimiz ise gönüllü olarak askere gideceklermiş. Türkçe öğretmenimiz bugün sınıfa geldi. Ancak çok durmadı. O da bize veda etti. Giderken bize vakti geldiğinde vatana yapılan hizmetin okulda verilen hizmetten daha kutsal olduğunu söyledi. Kısa zaman önce sokaklardan askerler geçmeye başladı. Çanakkale içinde aynalı çarşı, anne ben gidiyom düşmana karşı türküsünü söyleyerek yürüyorlar. Kimileri at sırtında, kimileri develerle yol alıyorlar. Top arabaları ve mekkareler de onlara eşlik ediyor. Savaş çıkacağını söylediler. İngiliz ve Fransız gemilerinin Boğaz'da dolaştığını duyduk. Gemiler buraları vuracakmış. Ancak yakında İstanbul'a gideceğimiz için ben bunları göremeyeceğim. Oysa görmek isterdim. Sonunda size kavuşacağımı biliyorum. Babamın ve siz anneciğimin ellerinden öperim. Kardeşlerime selam ederim. Oğlunuz Seyfullah.